Herkese selam dostlar. Dedim ki oyuncağımı tanıdacağım. Tanıdıram. Bunlar benim oyuncağımdır. Hamsı. Neden tanıdık? Bunlar. Bunu bir gün almışım. Sen Allah'ım ben çıkan sasa bakayım. Nasıl dostlar? Burada dostlar benim el ele kolanım var ki. Burada saklayalım. Tamam. Manın da olsa bir yüzü belə Lan diyanın da olsa Kameranı silam Ha el yazam Hadi olsa göz yüzü Lan Hadi Aha Deyesin kalite geçecekti Dosa bu bunun özüdür, bu yıllarım özüdür. Evet. Bir daha dosa, Lego lala bak dosa, bakın dosa. Bu da. <laughs> Ve halkum var. Dostum, mən hər gün digərə gəlib kişəsənəm ki, bunu mən tapa bilmərəm. Hələlik verəm. Hələlik bundan tapmışam. 90 mənə çox da gerçek deyil bu şey. Buna ataq. Bu gəlsin bizə. Of. Kanka. Spider-man əllər, qollar, qatlana bilə, ayaqlar qatla bilə. Ayıqlar hər şeyə qədər. Saatten de yılmışım buraya. Ve dövüştürürüm. Max ben beynim. Tika. Dostlar ben de 34 tane tanısım var. <gülüyor> <gülüyor> Yalnız. iyi. <gülüyor> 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 Ve öldünüz. Zafa değil. Bunu mu da ne alakası? Dosya Lego'nu yazan. Ben, ben tapam sana bölme Lego. Aha. Dostlar bu Temu'dan almamışım. Abi Mehmet'ten almışım. Oh. 1999-cu ildə belə o dönən şey var ya, hey, Evan O, o yox idi və əlimizdən baba. Oh. Osa siz de sevdik. Osa elimi bura koyayım. Gözü. Elimi bura koyayım. Osa elimi bura koysam. 20 like. Yaxşı. Aa yok. Ben bunu diyandırım. Başlayayım. Yaman ağlıktı ne yandısın? Ay gözlüğünü dostlar bakın. El adım ben... Ben sözümü öldü. Dostlar bu adamını e, saat yakalamıştım ama onu şimdi görsem sizin için verdim. Öyle kayıttaydım. Yani bir 20 like atın da dostlar. Ya 20 yok düşürdüm 5'e. Bana bak masası yıkayım. Yani. Lan! Sikanın gitarı. Bunu koyun Lan. bura. Dostlar at hala alma planlayıram. Hala düzeltdiğimle kola. Yumayım. Ne alaka ne alaka? Videomuz. Burada sona el. Yani sona el. Dostlar kim videonu kapatsın? En sevdiğim içeri bir dünya Onlar. Ha. Oh. Dostlar videoda e, videonun sonuna geldik. Like atmayı unutmayın, abone olmayı unutmayın ve hoşça lan. kalın. Lan, lan görsen mi? Ay dostlar, alacaksın Lan. Hoşça kal. Hangi olsam hoşça kal. Mutlu kalın.